Sekizinci pekiştirme testimizde ilk soruda aşağıda verilenlerden hangisi alglerin biyoloji ve ekonomideki katkılarından biri değildir diye sorulmuş. Ee, yoğurt, kefir ve sirke yapımında kullanılma denilmiş. Yoğurt yapımında algleri kullanmayız. Ee, bakterileri kullanırız. Dolayısıyla bu yanlış. Bu özellik bakteriye aittir. Biyomonitör olarak kullanılma özellikle deniz su kirliliklerinde e, alglere ait bir özelliktir. Zehirli bileşiklerin endüstriyel filtrasyonunda kullanılabilir algler. Atık suların temizlenmesinde hayvan yemi, besin, gübre olarak alglerden, yosunlardan yararlanabiliriz. Ama yoğurt yapımında bakteriler kullanılır. İkinci soruya baktığımızda, ikinci soruda döllenmeyi dişi vücudunda gerçekleştirip embriyo gelişimini ana vücudunun dışında yapan omurgalı hayvanla ilgili, yani iç döllenme dış gelişme görülmü-, görülmekte. Buna dikkat edelim. Ee, ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş. Su kaybını önlemek için tüy bulundurma. İç döllenme dış gelişme yapan e, sürüngen ya da kuş olabilir. Döllenmeyi içeride gerçekleştiriyor. Embriyo gelişimini e, ana vücudunun dışında, yani yumurtada tamamlıyor. Su kaybını önlemek için tüy bulundurma olabilir kuşsa. İç iskelete sahip olma, zaten iç iskelet bulunur kuşlarda da sürüngenlerde de. Karada yaşayanlarda akciğer solunumu görülür. Embriyo e, beslenmesini plazenta yardımıyla yapıyorsa o zaman iç döllenme, iç gelişme görülmeli. Bu özellik memeliye ait bir özelliktir. Oysa verilen dış, iç döllenme, dış gelişme özelliği e, kuş ve sürüngenlere ait. Kalpte karışık kan bulundurma özelliği eğer sürüngense söz konusu olabilir. Ama kesinlikle yanlış olan memeliye ait özellik olan D şıkkı olur. iki bin on yedi Y G S sorusu üçüncü soruda hangisi yavrularını doğurup sütle besler, yani hangisi memelidir diye sorulmuş. Buradaki örneklerde yunus memeli bir canlıdır. Ee, kurbağa iki yaşamlı, penguen kuş, timsah sürüngen, leylek kuş, e, özelliğine sahiptir. Dolayısıyla memeli olan C şıkkı. Dördüncü soruda hazırlanan bir deney düzeninde besi ortamına işaretli azot atomu verilen mineral tuzlar eklenmiş ve ortama önce kendi besini sentezleyen bir bakteri türü eklenip bir süre sonra da bu bakteriyle üreyebilen faj yani virüs konulmuş. Bir süre sonra deney düzeninde durumlarından hangileri gözlenir diye sorulmuş. Fajların işaret azot atomlarına sahip protein kılıflarının olması, içeride kendi proteinlerini üretecekleri için bu fajlar, virüsler, e, azotlu e, atomları içeren protein kılıflarını yapabilirler, yaptırabilirler virüse, şey bakteriye. Bakterilerin sayısı azalır zamanla çünkü virüsler bakterileri yok edecek. Fajların sayısı azalmaz, artar, çoğalacaklar. Fajların işaretli azot atomları içeren m R N A'ya sahip olmaları, fajların m R N A'sı yoktur. Dolayısıyla protein sentezini diğer hücrede yaptıkları için gerekli m R N A'yı da o hücreye sentezletirler. Bu durumda gözlenir dediği için cevap bir ve iki C şıkkı olur.
Beşinci soruda hangisi üstünde araştırma yapılan hayvanın memeli olduğunu kanıtlar denilmiş. Böbrek omurgalıların hepsinde görülür. Yavrusunu sütle besleme özelliği memelilere ait bir özelliktir zaten. Yavrusunu besleme davranışı kuşlarda da görülür. Akciğer solunumu karada yaşayan omurgalılarda görülür. İç döllenme e, sürüngen kuş ve memelilerde görülür. Ama sadece memelilere ait kanıt arıyorsak yavrusunu sütle beslemek B şıkkı olur. E, altın soruya baktığımızda hangisi böceklerde görülmez diye sorulmuş. İç döllenme yapan böcekler vardır. Trake solunumu yaparlar. Yavrusunu sütle besleme özelliği memelilere ait bir özelliktir. Böceklerde görülmez. Metamorfoz geçiren böceklerimiz var. Kitin yapılı dış iskelete sahiptir böcekler ama yavrularını sütle beslemezler. Yedinci soru iki bin on sekiz T Y T sorusu. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması bir hayvanın kuş olduğunun kanıtı sayılır? Kuş olmaya kanıt arıyoruz. Ee, bu sorunun yöneltildiği bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini işaretlerse soruyu doğru cevaplar. Uçma yeteneğine sahip olmak böceklerde de uçanlar var. Kanat böceklerde de görülmekte. Yumurtlayarak çoğalma sürüngenlerde de mevcut. Sabit vücut ısısı memelilerde de var ama vücutlarında tüylerle kaplı olma, e, kuşlara ait bir özelliktir. Dolayısıyla doğru cevap E şıkkı olur. Sekizinci soruda eklem bacaklarda gözlenen özelliklerden hangisi solucanlarda da görülür diye sorulmuş. Ortak özellik istenmiş. Kitin yapılı, e, dış iskelet eklem bacaklarda görülür. Kitapsı akciğer yine böcekler, şey, eklem bacaklardan örümceklerde görülür. Karada yaşam her ikisinde de görülebilir. Solucanlar da karada yaşar. İki çift kanat ve anten yine, e, eklem bacaklarda görülen bir özelliktir. Yalnız solucanlara ikisine de ait olan özellik bu sıralamada yalnız üç olmuş olur. Dokuzuncu soruda diatome toprağı özel bir soru sorulmuş. Ait değildir özelliklerden hangisi denilmiş. Diatome toprağı silisyum bakımından zengindir. Yüksek sıcaklığa dayanıklıdır. Zehirli bileşiklerin filtre, e, filtrasyonunda kullanılır özellikle endüstride. Sucul ortamda yaşayan mantarların değil, özellikle alglerin ölmesi sonucu oluşan bir tabakadır. Dolayısıyla değildir dediği için cevabımız yalnız üç, B şıkkı olur. onuncu soruda tabloda bazı virüs çeşitlerinin sahip olduğu nükleik asit çeşidi ve üremek için kullandığı konak hücreler verilmiş. Hangi yorum yapılabilir diye sorulmuş. Her virüs çeşidi kendine özgü hücre tiplerinde çoğalır. Gördüğünüz gibi her birinin kendine özgü bir hücre çeşidi var. Ee, bitkisel virüslerin nükleik asitlerinde riboz şekeri bulunur. Bitkisel olanlara baktığımızda salatalıkta R N A, marulda R N A gördüğünüz gibi. Ee, dolayısıyla bitkisellerde, e, bulunur diyebiliriz nükleik asit olarak riboz şekeri. Hayvansal virüslerin tümü akyuvar hücrelerinde ürer diyemeyiz. Ee, gördüğünüz gibi kümes hayvanlarında, e, üreyen, e, kuş gribi virüsü bunun için, e, örnek olabilir. Akyuvar değil. E, faj ve konak hücrelerinde D N A'nın baz dizilimi aynıdır denilmiş. Hayır, baz dizilimleri aynı değildir. Virüsün D N A'sı kendine özgüdür. E, konak hücrenin D N A'sı kendine özgüdür. Yapılabilir dediği için doğru cevap C şıkkı olmuş olur. on birinci soru iki bin yirmi M S U sorusu. Virüslerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Yapılarında D N A veya R N A'dan birini bulundururlar. Metabolik aktiviteleri sayesinde A T P üretirler denilmiş. Virüsler kendi A T P'lerini üretmez. Dışarıdan, e, girdikleri candan elde ederler. Zorunlu hücre içi parazittirler virüsler. Mutasyona uğrayabilirler, D N A'larını değiştirebilirler. Kalıtsal maddesini çoğaltmak için konak hücrenin enzimlerini kullanırlar. Bunlar doğru. Ama kendi metabolizmaları ve organelleri söz konusu olmadığından A T P üretimini de yapamazlar. Ee, yanlış olan B şıkkı olur.